Merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte pizza oynuyoruz arkadaşlar. En son 2 ay önce oynamıştık. Yağmur geliyor. Bu derne çatma dükkanının bir gün daha dayanabileceğini sanmıyorum. Ve ben müşterilerim... Ne yapayım? Gir. Şuradan hemen şurada. Arkadaşlar, bu arada biz en son 6. bölüm 6. gündeymişiz. O yüzden ben 6. güne kadar kastım. Hani geldim yani. Evet. Sucuklu iyi <clears throat> sucuklu iyi güzel de sosis daha iyi 8 dilim. Tamam. Sosisli pizza 8 dilim böyle. Sosisli. Yeni malzemeler aldım. Sosisli pizza. Sosis pizza nasıl yapılıyor abi? Peynir katılır yani. Bu sosis mi? Aynen, bu sosis. Sosisli pizza. Oh. Şöyle sosisli pizza. Dur, ne dedi? Bir daha okuyayım. 8 dilim, tamam. Burası iki parça olmuş. Burası da hala tek parça, tamam. <clears throat> Hadi arkadaşlar, bu arada ben hiç bakmadım yani. 7. bölüme girdim. Bir de şu mantarla sosisi aldım. Direkt güzel. Şimdi şu bir. Şimdi 8 galiba ya. Ananız. Abi niye çöpe atıyorsun? Arkadaşlar geçen de öyle yapmıştım ben kasarken. Ya aga. Aga müşteri benden sövecek ya. Hadi hızlı ol ya, hızlı ol, hızlı ol. Ya aga elim nasıl kaydı oraya? Uf. Dakika bir gol bir ya. Bu ne arkadaş? Hadi bak. Müşteri kızdı şimdi. Bana maaşı nah ver. Şöyle şöyle. Şunu da şöyle dövelersek ha. Bundan sonra ben böyle tutacağım. Diğer türlü hep gidiyor. Neredeyse mükemmel. Allah'tan 7 semt galiba, evet semt veriyor. Amerikan dolara göre yani bana göre 7 kuruş. Şu an hayatımın karmaşık ve karnını doyuracak param yok. Bana da devam etsin. Arkadaşlar şimdi <clears throat> ben bunu eskiden olsa, eskiden zaten izlemişsiniz. Eskiden ben herkese yardım ederim. Ama şunu fark ettim ki o zaman zarara giriyoruz para olarak. O yüzden yardım etmiyorum artık. Yoksa ederdim yani. Gerçek hayatta olsa yardım ederdim. Bir sosisli ve pepperonelli 4. Bu ne oğlum? Sosisli ve pepperonelli yani şey bildiğin sucuk işte 8'e böl. Amına manyak. Pepperonelli amına. İşte böyle yapacağız aynen. Böyle. Böyle sucuk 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 sucuk. Biz unutmadık yani. Şöyle sucuklu hemen. Güzel güzel. Bakayım bir daha okuyalım. Sucuklu.
Sosisli. Bak işte bunu kadar karıştırmıyorum. Sosis başka, sucuk başka. Bunu karıştırmayın. Lütfen. Hemen <clears throat> arkadaşlar bugün biz Roblox atacaktık yani Celil'le. Ama Celil işte işi varmış işte müsait değilmiş. O yüzden yapamadık. Kaça böldüm işte bu, ben yine de bir 8'e böleyim. Ne olur ne olmaz. Kaça böldüm işte. Kes. Sucuklu olması gerekiyor. Otistik diyorum. Başka da bir şey demiyorum. Selam evladım. Oğlum. Oğlum mu? Hayırdır sen birader? Bize mi koyun lan? Selam evlat oğlum. Benjamin'in baba dükkanına bahsetti şahsen. Ben ne yapayım? Bu arada benim Jahmi'sin ama herkes bana Jahmi der. Ay Jahmi. Jahmi der. Sanırım bugün bir peynirli bir şey yiyeceğim ama yarın sana bir sosisli vadesi isteyeceğim. O dilimleri de yarın kahvaltıda saklayacağım. Sanırım bugün bir peynirli pizza, yarısı sosis. Bak abi, sosis sucuk manasını ne, bak beni sinir etmeyin ha. Sosis mi diyorsun sucuk mu diyorsun öyle koyayım ya. Bak bu ne? Bu sosis. Bir de okuyorum. Sosis nerede? Evet sosis burada, tamam. Ya yarısına sosis. Yarısı sosis. Aga bu zaman ne? Sosis değilse bu ne yani? Bu sucuk. Bu ne? Muhittin mi amına bu? O değil de mantardan kimse sipariş etmedi. Arkadaşlar bu arada inşallah izlersiniz. İnşallah seversiniz videoyu. Hemen şöyle. Ben hiç uğraşamam aga. 4 parçaya uğraş. Böyle de hiç hatırlamıyorum ben. Bu ne? Geç aga, ben sana param vereceğim ama. Pizza lezzetli ha. Hele şükür. Çok güçlü. Pizzanın güçlüsü mü olur? Evet arkadaşlar. Bugün yatıyoruz. Dükkanı kapattık. 6. dedik. Tamam. Eksi 4 mü? What the fuck? Sonraki güne geç. Ya pin ne anasını? Pizza özel galiba. Pizza yağmuru, pizza dükkanı, PNN. PKTK9 D. Hemen şöyle gidelim. Şuna su dökelim. Bu da büyümüş ondan sonra çiçek. Hazır mısınız? Sucuklu ve sosisli bir pizza istiyorum. Bir elde kalbi. Ne? Bir de kalbi kadar kara olsun. Yani çıtır olsun, anladınız. Bak şimdi. Şöyle abisi. Ben böyle şöyle şu şekilde yapacağım. Evet, bir de böyle. Oh, yeter yeter. Şunu hemen şöyle atalım.
Ben şimdi bunu bir kez daha geçireceğim. Geçireceğim. Çünkü çadır istedi yani. Kara olsun yani. Kalp. O benim kalbimde yoksa kendi kalbim. Kendi kalbimde dediyse bir şey demem de. Eğer benim kalbimde dediyse seni ben o saçını alıp kıyma makinesine sokup öldürürüm seni, tamam mı? Adam ol. Aklıma gelmedi bir şey. Ananı bilmem ne yapayım ya. Niye atıyorsun abisi ya? Uf. Hızlı yap, hızlı yap, hızlı yap. Hadi, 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 hadi. Ya ananı. Aga müşteri bize sövecek ya. Çok kötü oldu ya. Aga ben 2 saatten beri hep yanlışlıkla atıyorum ha. Bak videoya girdim, hep zarara girdim ya. Hadi hızlı ol, hadi hızlı ol. Hadi hızlı ol ya. Şöyle şöyle tamam. Hadi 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 50 olmasın. Ananı bak. Siyah lan girdi. Ne dedin sen bana? Ne yapmış çok kötü. Ananın nikahını yapacağım ben seni. Bekle sen bekle. Efsane göre bir sosisli ve sucuklu bir... Diyor ki efsaneye göre günlerden bir gün sosisli ve sucuklu bir pizza siparişi verilmiş. Tamam. Hiç uzatmayacağım. Yoksa şimdi ne falan deyince uzatınca şu müşteri puanı düşüyor. Sosisli ve sucuklu. Hop. Sosis çok küçük ya. Sosis. Baldibek. Sosisli istiyorum ben. Neyi efendim baldibek? Hiç böyle falan demedi. Ben böleceğim. Ne olur ne olmaz şimdi. Sen niye böyle yaptın? Terbiye. Onun olmadı az kalsın atıyordum ha. Elim çöpte olsa da atıyordum az kalsın. Canım değil. Ne? Ne dedin sen? Adam ol lan. Bana o dilenci bir şey dedi de videoyu belki siz durdurup izlersiniz. Bana bir şey dedi de ne dedim? O iş beyefendi. Sadece ve sadece ve sadece iş için buradayım. Bir sucuklu alabilir miyim? Tabii ki de beyefendi. Böyle kısa kes ya. Yok sen yok böylesin yok sözsü yok pepere pepe pepe pepe. Anasının nikahı. Şöyle adam, şu adam gibi kısa kes. Sosisli. Size böyle boy boy bol bol koyacağım. Boy boy. Acaba bu şey için mi? Bazı adamlar iki tane falan sipariş ediyor ya. Hızlı yapmak için mi acaba? Bence öyle. Hadi abisi ya. Şunu ben sen çok beyefendi birisine veriyorsun. Buna 8 diye dilime bölüyorum. Onun arabasını az kalsın atıyordum ha. O kadar az kalsın atıyordum. İlginç. Ne oldu lan? Hoşuna gitti mi gitti ona göre. Buna lan kavanoza bak. Sadık. Pepperoni'nin sucuk demek galiba. Sosisli ve sucuklu. Hadi bakalım inşallah doğrudur. Sosisli ve sucuk. Söylemek istemiyorum burada.
Oh yiyecek. Aa saat 8 olmuş lan. Birazdan 9 olacak. 9'da da dükkan kapanıyor. Oyundaki dükkan kapanıyor. Aa oyunu durdurduk. Geç. Geç. Bunu hızlandırınca da 7 dolar gidiyor. E ben oyuna ne güzel başladığımda kaç dolardım vardı bende ya. Az kalsın çok korktum. Ne olmuş anca. Senin saç modelinin kaşını ayrı anını ayrı yerim bak ha. Değil amına. Selam ben kimi? Adına bak amına. Sen kimsin ben kimi? Lan kimi Slacky? Bana hep bayram çünkü ben adeta bir deliyim. Lan Noel mi giydin, saç mı taktın, siktir git. Neyse bu kız sizin yemek için tarttığımız bir yere benziyor. Bana indirim yapsan. Şimdi Alim Kertenkele 31 1 olarak bir şey tanıtacaksın beni yoksa normal pizzacı olarak tanıtacaksın. Fark etmez şimdi. Neyse birkaç dilim. Zaman sucuk muç sucuk mucuk. He sucuk mucuk tamam da. Tamam bana bir sucuklu pizza ver. 16 dilimli ananın nikahı. Arkadaşlar hemen şöyle yapıyoruz. Şöyle. Şu şekilde arkadaşlar. Şöyle sucuklu dedi. Aynen sucuklu. Oh sana yiyecek böyle. Aa müşteri beğeniyeti yok. Yedici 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 yedici. Ye bebeğim ye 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 ye. Aa şu o kadar sucuk koydum ki sucuklu yemekten sonra ooo öyle karnı şişecek ki. Bu galiba bizden bizi paylaştığı için. Peki burada niye şu yok? Şu fark ettiniz. Şu. İşte kesme aleti diğeri de şu yok işte. Şimdi ilk önce şu 1, şu 2, şu 3, şu 4, şu 5, şu 6, şu 7, şu ekle. Bir de böyle keseceğim. Şuradan. Bir de şuradan. Biraz. Bir de şuradan. İnşallah 16 dedim yani. İnşallah. Pizza için teşekkürler. Şimdi de ne? Böylece kapıdan içeri girenleri sayamayacaksın bile. Ya. Lan. Hadi gel sizinle bir anımız olsun. Paylaşalım. İyi pizza, güzel pizza. Lan. Ananı. Ananı.
Harika. Teşekkürler Umi. Oo, 20 dolar verdi lan kız. Sen her gün, dükkanım size her gün açıktır. Toplam kar olmuş. Bak 80 80 reklamına başlatma Facebook'una. Aga çık ananık bak kayıt. Kayıda küfür edeceğim ya. Yani yürü. Şu bizim karşıdaki pizzacı var ya böyle konuşan. Geçen 2 ay önce biliyorsunuz yani eğer şeydeki. Hadi aga. Aha bir bize gelen beyefendi. Az önce çıktı. Hani vardı ya. Ben bir tane sucuklu pizza istiyorum da. Oha bunlar patlıcan oldu amına. Şişeye bakın arkadaşlar, bir dakika şunları alayım. Patlıcan oldu lan. Ne diyeceğim, bu sabah rüyamda öğle yemeğimde patlıcanlı pizza yediğimi gördüm. Ay amına. Aa patlıcan bunlar. Vay. Ne yapacağız abisi? Peynir koy. Tamam. İş bende, nakit iş. Şöyle sana birazcık boy koyayım. Sen bizim ilk müşterimizsiniz yani. İlk müşterim yani şey yani ilk mantarlı işte. Mantar demişim işte. Patlıcan. Bak o 3 bölüm ha. Şurası boşluk kalmış. Bizim de o değil de dükkan yavaş yavaş gelişiyor ha. Acaba bu oyunun sonu olsa baya baya bizim rakibimiz var. Şöyle 8'e böleceğim ben yine de rahat diye. Çok tam 8 olmadı da neyse. Bu da %100. Çok teşekkür ediyorum. Riyem. Riyem gerçek oldu baya. Oğlum değil, onun saçı neden patlıcan gibi ama. Yarı mantarlı, yarı sucuklu ve sosisli pizza. Lütfen çok pişmiş olursa sevinirim. Tamam. Şimdi yarı neydi de? Yarı mantarlı, yarı sucuklu. Yarı dur ya, yarı sucuklu ve yarı sosisli. Patlıcan demiş miydi arkadaşlar? Bakıyorum hemen. Yarı sucuklu, yarı mantarlı. Tamam, mantar. İlk defa mantar. Şöyle bir de sosisli. Her yere koyalım. Böyle. Şimdi aynen böyle yapacağım aynen. Diğer şuraya bir ben basıyorum. Abi çöpe basmak niye var ya? Şurada bir yerde çöpe at ya. Sonra oraya basarak anasını. Elim koyuyor benim böyle hep. Ananı koysana.
Biraz sevgili katabilirim adamım. Lan sik. Arabaya bak lan, BİM'den araba almışım ben. Ne haber siz pizzayı siz. Pizzayı kesme ekstra çıtır olsun. Pizzayı kesme ekstra çıtır olsun. Ne pizzası bebeğim? Bebeğim mi? Evet, bütün halde çok pişmiş. Peki peynir ve sosisler ve sos istiyorum. Şimdi sos tamam. Normal bir pizza sucuklu. Dur. Aga. Peynirli. Sucuk dedim mi? Sucuk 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 sucuk. Ve sos. Sosisler. Evet sosisler. Oh şöyle koyalım. Biz bunu çok çok pişireceğiz arkadaşlar. İki kere pişireceğiz. Pişireceğiz işte anasını. Aa 112 lan. 1 1 2. Eğer kocanız sizi dövüyorsa 1 1 2'yi arayabilirsiniz. Eğer gece 31 çek... Lan adam ol lan. Doğru konuş lan bizle. Hadi abisi hadi hadi hızlı ol. Hadi hızlı ol. Geç geç. Geç lan yürü. Amin. Şöyle keselim hemen. Müşteri. Bak koy içine gir amına çıkarım ha. Söylenecek pek söz yok. Şimdi bu kötü mü bak ben de adam bir kuş kafasını çıkarım ha. Selam pizzadan nefret ederim. Ne yapayım? Yok, ne yapayım yani? Sucuk iyi giderse sosis daha iyi. İnşallah doğru anlamışımdır. Birazcık koyalım. İnşallah doğru bilmişimdir. Hiç puan düşmesin diye öyle yaptım. İnşallah doğru bilmişimdir. Ya şimdi neden özel bahşiş alıyoruz ki? Sosis o değil de sosis çok küçük olduğu için çok az koyuluyor. Şuna bak oğlum. Dominik'teki bir gibi tamam. Al bebeğim. Yey. Neredeyse. Yani yere. Sucuklu pizza sucuksuz ama bir de kalbi kadar kale olsun. Şimdi abi sen şimdi sucuklu diyorsun, sucuksuz diyorsun. Anladım ben. Üzerine sadece peynir ve sos çok pişmiş. Tamam abisi. Çok pişmiş. Aynı senin gibi. Oy. Tabii ki de müşteriyle böyle şey demiyoruz. Müşteriyle saygılı ve nazik davranıyoruz. Ya şunu atak fırına. Hadi aga hadi. Aa saat 8 olmuş. Birazdan 9 olur, o zaman da biter zaten. Bu gece. Hadi abi çabuk ol, hadi hızlı. Ama ol bak az kalsın dur bak. Tutmasam düşüyordu. Ya, çöpe gidiyordu yani. Güzel sağ 49 kuruş. Adamlar bana hep az veriyor ya. Ben dombik basketbol. Sosisli pizza, sosis peynir de olmazsa olmaz. Yani sosisli pizza, sosisli Aga hadi ya. Aga hadi bitsin daha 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 da hızlı ol ya, hızlı ol. O değil de <laughs> malzemeden çaldık. Çok yamuk yumuk kesiyor ha. Allah'ın. Lan yürü. Para vermedin sen. Neyse arkadaşlar, videomuz buraya kadardı. Buraya kadardı. Bu buraya kadardı yani. Like atmayı, abone olmayı, like atmayı, abone olmayı, yorum yapmayı unutmayın. Hoşçakalın, bay bay. Videoyu alın siz işte. Hoşçakalın, bay bay. Bu videoyu sonuna kadar izleyin. Hoşçakalın, bay bay.